Doğadan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün artık baharı hissetmeye başladık. Mart bitti, Nisan'ın ortasına geldik derken yağmur fırtına bitti. Çok sevinçliyiz. Çocuklara bunun güzelliği hürmetine de bir piknik sözü verdim. Gözleme hamurumla başlayacağım bu piknik olayına. Gözleme hamurundan sonrasında da mercimekli köfteyi hazırlamaya başlayacağım. Kek söz vermiştim çocuklara, bir pasta yapacağım. Yine tabii saç böyle bir ateş üstünde sigara böreği kızartacağız. Bunların hemen öncesinde de şimdi e, hamur yapımına başlıyorum gözleme için. Gözlemenin harcını da hazırladım. E, size böyle direkt doğayı, köyümüzü izleterek burada başlamak istedim çekimlerimizi.
Baba. Hı? Baba.
Evet, ilk gözlememizi atıyor Neslihan Hanım ocağa.
Ateşimizin üzerinde böyle saçta pişecek gözlemeler.
Baba. Ben. Ben. Anne.
Tamam, geleceğim babacığım. Sen gel hadi. Gel Göktuğ gel. Dur, ver ver ver.
Ama ne var diyorsun şimdi? Güzel.
Bir saniye. Heh, tamam.
Anne. Ama baba. Ben dedim yamana topu atmadım. Oh, oh. Oh, oh.